Şehrimizin yeni gururu sahada. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı voleybol sezonu Arabica Coffee House Erkekler birinci Ligi'nde mücadele edecek olan Onikişubat Belediye Spor Kulübümüz artık resmen kurulmuş durumda. Sadece bir takım değil, aynı zamanda geleceğin yıldızlarını yetiştirmek için güçlü bir altyapı ile sahalara çıkıyoruz. Amacımız gençlerimize sporu sevdirmek, şehrimizi gururla temsil etmek ve voleybolu en üst seviyede yaşatmaktır. Bu yolculukta yanımızda olacak tüm hemşehrilerimize, spor severlere ve voleybol dostlarına şimdiden teşekkür ediyoruz. Takımımızın başarılarını, altyapı çalışmalarımızı ve özel içeriklerimizi buradan takip edebilirsiniz. Birlikte büyüyelim, birlikte yükselelim.